Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Libya'daki resmi hükümeti darbeci Hafter'e karşı ipten alması sonrası geçen sürenin ardından ülkede ilginç gelişmeler yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon ile çalışan Amentum şirketinin ekipleri, Şubat ayı başlarında Libya'nın başkentindeki Mitiga hava üssüne ulaştı. Amentum, başında Abdülhamid Dibeyde'nin bulunduğu, geçici, Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin onayıyla ülkenin batısındaki silahlı grupları birleştiriyor, etki alanını genişletiyor. Şarkul Avsat gazetesinin birkaç gün önce bildirdiğine göre Amentum, Libya'nın Zeviye kentinde yer alan ülkenin en büyük petrol rafinerisi civarındaki silahlı çatışmalara müdahil oldu bile. Nitekim şirketin oraya neden gönderildiği sır değil, rafinerileri ve karlı tedarik yollarını kontrol altına almak, Libya'daki uluslararası rekabette Amerika'yı öne çıkarmak. Kaddafi rejiminin yıkılmasının ardından Libya'da hala istikrar sağlanabilmiş değil. Ülkenin geneline hakim bir irade de bulunmuyor. Dibeyde liderliğindeki Ulusal Birlik Hükümeti iki bin yirmi bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla Libya'ya dayatıldı. Ülkenin doğusunu kontrol eden Temsilciler Meclisi, yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir'de Ulusal Birlik Hükümeti'ne karşı gensoru önergesini kabul etti. Geçici sıfatıyla kurulan hükümet ülkeyi seçimlere taşıma görevine sahipti fakat Dibeyde bunu tercih etmedi. Yakın bir zamanda da seçimlere gidilmesi öngörülmüyor. Ülkenin batısını Trablus merkezli Ulusal Birlik Hükümeti, doğusunu ise General Halife Hafter'in desteklediği Tobruk merkezli Temsilciler Meclisi yönetiyor. Doğuda tek bir ordu bulunurken, batı tarafında ise Dibeyde-Amentum ortaklığıyla birleştirilmeye çalışılan ve birbirleriyle de çatışan silahlı milis grupları yer alıyor. Amentum'un Libya'ya varışından bir ay sonra yirmi sekiz Şubat'ta, Pentagon'dan bir heyet başkent Trablus'a geldi. Libya'da yayın yapan Al-Jasad, heyetin Tugay Komutanı Mahmud Hamza eşliğinde dört yüz kırk dördüncü Tugay'ı ziyaret ettiğini aktardı. Ziyaret sırasında Amerikan heyeti, Tugay'ın askeri altyapısının bir kısmını ülkenin batısındaki ortak güçlerin eğitimi için güvenlik şirketi Amentum'a devretmek üzere anlaşma sağladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde on iki Şubat'ta düzenlenen Dünya Hükümetler Zirvesi'ne katılan Başbakan Dibeyde, Hayata Dönüş adlı programın Libya'nın savaş sırasında tahrip edilen tüm hayati sektörlerinde uygulanmaya devam edeceğini vurguladı. Hayata Dönüş, ülkenin batısındaki milis grupların birleştirilmesini de içeriyor. Tunus'ta yayınlanan Alahurok gazetesi, Dibeyde'nin bir süredir Batı Libya'da bir birleşik ordu oluşturmaya yönelik adımlar attığını doğruladı.
Gazeteye göre, Hayata Dönüş programı vasıtasıyla Libya'da her türlü düşmanlıktan vazgeçilmesi, Doğu ve Batı'daki askeri ve sivil kurumların bir araya getirilmesi için çalışmalar başlatılmışken Dibeyde'nin hamlesi bu yöndeki girişimleri baltalayacak gibi görünüyor. Ulusal Birlik Hükümeti, Amerikalıların yardımıyla silahlı grupların bir araya getirilmesini güvenliğin sağlanmasında önemli bir faktör olarak görüyor. Trablus bunun için milislerin düzenli askeri kuruma bağlı güçler olarak yasal kılıf altında etkilerini genişletmelerine izin veriyor. Libya, başta Türkiye olmak üzere Fransa'dan Çin'e birçok gücün etki alanında bulunan bir ülke. Sahadaki ülkelerin rekabeti sürerken Amerika Birleşik Devletleri, Dibeyde hükümetiyle kurulan ortak plan vasıtasıyla bölgedeki güç dengesini kendi lehine değiştirmeyi planlıyor. Böylece Amerika Birleşik Devletleri, Libya'nın batısındaki silahlı grupların, doğudaki Libya Ulusal Ordusu'na ve Trablus'un ise Türkiye'nin nüfuzuna direnme kabiliyetini arttıracağını umuyor. Ankara, Dibeyde hükümetinden önceki Ulusal Mutabakat Hükümeti ile etkin bir savunma ve güvenlik işbirliği geliştirmiş, General Hafter'e karşı Libya güçlerini eğitmiş ve silahla donatmıştı. Bir yandan İsrail-Hamas savaşının yarattığı kriz ve bölgesel etkileri, diğer yandan Afrika'daki Batı karşıtı muhaliflerin güçlenerek Rusya, Çin ve tabii ki Türkiye ile yakınlaşması Amerika Birleşik Devletleri hegemonyasını zayıflatıyor. Washington Libya'yı kendi etki alanına dönüştürmek için bu yeni stratejiyi uyguluyor. Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi geçen Ağustos ayında Ankara'nın Libya'nın kuzeybatısındaki El Kums Limanı'nı doksan dokuz yıllığına kiraladığını ve burada bir askeri üs kurmayı planladığını bildirdi. Ancak Trablus, limanın Türkiye'ye devredildiği haberlerini resmi olarak yalanladı. Belli ki böyle bir senaryonun hayata geçme olasılığı bile Washington'ın hoşuna gitmedi. Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Afrika'daki diğer jeopolitik aktörlerin kendi stratejik çıkarlarını tehdit edebileceğini düşünüyor. Emekli Korgeneral ve eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin, Libya'daki gelişmeler üzerine uluslararası siyaset dalında uzman makaleleri sunan United World International'a bir röportaj verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Libya'da yerel milislerle görüşmelerde bulunduğunu doğrulayan Pekin, "Evet, Amerika Birleşik Devletleri bunu yapmaya çalışıyor. Yerel unsurlarla buluşuyorlar. Birleşmiş Milletler'in Libya elçisi de bu konu üzerinde çalışıyor," dedi. Emekli Korgeneral, Washington'ın Türkiye'yi Libya'dan çıkarmak istediğine dikkat çekerek, Türkiye Trablus'ta Hafter'e karşı savaşırken Amerika Birleşik Devletleri sesini yükseltmedi. Ama artık duruşları biraz değişti, gözleminde bulundu. Pekin'e göre Washington, koşulların kendi lehine gelişmesini bekliyor, enerji kaynaklarını kontrol etmek istiyor ve dışarı farklı bir manzara sunmaya çalışsa da Dibeyde'yi perde arkasında destekliyor.
Parayı ve enerjiyi kontrol etmek isteyen Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece Libya'da değil tüm Afrika kıtasında Rusya-Çin nüfuzunu kırmaya çalıştığını aktaran Pekin, Türkiye'nin kıtadaki enerji yatırımlarına dikkat çekerek, bu konuların Mayıs ayında yapılacak Biden-Erdoğan görüşmesinde ele alınacağına inandığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Libya'da yerel milislerle görüşmelerde bulunduğunu doğrulayan Pekin, evet, Amerika Birleşik Devletleri bunu yapmaya çalışıyor. Yerel unsurlarla buluşuyorlar. Birleşmiş Milletler'in Libya elçisi de bu konu üzerinde çalışıyor, dedi. Emekli Korgeneral, Washington'ın Türkiye'yi Libya'dan çıkarmak istediğine dikkat çekerek, Türkiye Trablus'ta Hafter'e karşı savaşırken Amerika Birleşik Devletleri sesini yükseltmedi. Ama artık duruşları biraz değişti, gözleminde bulundu. Pekin'e göre Washington, koşulların kendi lehine gelişmesini bekliyor, enerji kaynaklarını kontrol etmek istiyor ve dışarı farklı bir manzara sunmaya çalışsa da D B D'yi perde arkasında destekliyor. Parayı ve enerjiyi kontrol etmek isteyen Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece Libya'da değil tüm Afrika kıtasında Rusya-Çin nüfuzunu kırmaya çalıştığını aktaran Pekin, Türkiye'nin kıtadaki enerji yatırımlarına dikkat çekerek, bu konuların Mayıs ayında yapılacak Biden-Erdoğan görüşmesinde ele alınacağına inandığını söyledi.